Herkese merhaba. Bu videoda sizi sonuna kadar merak duygusunu diri tutan, izlerken sürekli şüphe ettiren ve bittikten sonra uzun süre düşündüren filmlerle buluşturacağım. Spoiler yok. Sadece filmlerin hissi, atmosferleri ve neden izlenmesi gerektiği var. Hazırsanız başlayalım. El Cuerpo. Bir gece morgdan bir ceset kaybolur. O andan itibaren film izleyiciyi tek bir soru etrafında kilitler. Gerçekten neler oluyor? El Cuerpo klasik bir gerilim filmi gibi başlar ama ilerledikçe psikolojik bir oyuna dönüşür. Karakterlerin söyledikleriyle yaptıkları arasındaki farklar sürekli şüphe uyandırır. Sessizliği, karanlığı ve yüz ifadelerini çok iyi kullanan bir film. Sonuna doğru tempo artar ve film izleyiciyi sürekli yanlış tahmin etmeye zorlar. Who Am I? Bu film dijital dünyayı merkezinde alıyor. Ama asıl konusu kimlik. Bir hacker grubunun hikayesi üzerine ilerlerken aslında yalnızlık, görünmez olma isteği ve kabul edilebilme ihtiyacını anlatır. Film çok hızlı akar. Görsel olarak enerjiktir. Ama asıl gücü zihinsel oyunlarında. İzlerken tamam şimdi anladım dediğimiz anlar olur. Ama film tam o noktada sizi tekrar şüpheye düşürür. Modern, tempolu ve düşündüren bir yapım. Contratiempo, bir otel odası, kapalı bir zaman dilimi ve çözülmesi gereken bir olay. Baştan sona konuşmalar üzerinden ilerler. Ama tek bir an bile sıkmaz. Her yeni detay önceki bilgilerini sorgulatır. Karakterler masum mu yoksa herkes bir şey mi saklıyor? Filmin en güçlü yanı izleyiciyi sürekli bir şey eksik hissiyle baş başa bırakmasıdır. Sessiz ama çok etkili bir gerilim filmi. The Others. Bu film korkutmaktan çok gerginlik yaratmayı tercih eder.
As you can see, the housework has been rather neglected since the servants disappeared almost a week ago.
Sessizlik, karanlık ve eski bir ev.
You mean they just vanished?
Her şey yavaş yavaş ilerler ama atmosfer sizi bırakmaz.
Into thin air. Perhaps I should introduce you to the children.
İzleyicinin hayal gücüyle oynar. Ne gördüğünüzden çok görmediğiniz şeyler korkutur.
How do you do, children? I'm your new nanny.
Klasik korku klişelerinden uzak, daha çok psikolojik ve gizemli bir anlatımı vardır.
Are you going to leave us too? Why should I leave you? The others said they wouldn't, but they did, and then it happened.
Sabırlı izleyenleri fazlasıyla ödüllendirir.
My children.
Black Swan. Bu film gerilimden çok zihnin içine yapılan bir yolculuk gibidir.
I had the craziest dream last night about a girl who was turned into a swan.
Mükemmel olma arzusu, baskı ve kontrol duygusunu yavaş yavaş sınırlarını siler.
She needs love to break the spell, but her prince falls for the wrong girl and
Gerçek ile hayal arasındaki çizgi giderek bulanıklaşır.
she kills herself.
Film ilerledikçe izleyici de ana karakterle birlikte dengeyi kaybetmeye başlar.
He promised to feature me more this season.
Black Swan rahatsız edici olabilir ama tam da bu yüzden unutulmazdır.
You're the most dedicated dancer in the company.
Psikolojik filmleri sevenler için güçlü bir deneyim.
Our new Swan Queen, the exquisite Nina Sayers.
Bu filmler sadece izleyip geçmelik değil, bittikten sonra bile kafanıza dönmeye devam eden türden. Bu tarz gizem ve psikolojik gerilim filmleri seviyorsanız kanalıma abone olmayı unutmayın.
When I look at you, all I see is the white swan. Beautiful, fearful, fragile. But the black swan?
Ve yorumlarda da favori filminizi mutlaka yazın.
Dance the Black Swan.
Bir sonraki filmde görüşürüz.
I want to see passion!